Final karşılaşması Kocaeli Anadolu Lisesi, Kocaeli Fen Lisesi karşılaşması, okullar arası genç kızlar final karşılaşması başladı. Kocaeli Fen hücumu şimdi Kocaeli Anadolu Lisesi'nde. Hilal rakip yer alana gönderdi topu Kocaeli Fen. Atak Beyza'ylaydı. Şimdi çıktı Hilal smaçı, çıkmadı o top Kocaeli Fen'de ve ilk sayı Kocaeli Anadolu Lisesi'nin. Şimdi Anadolu Lisesi Bestegül'le servisi kullandı. Kocaeli Fen zorla da olsa karşıladı topu. Yeniden hücum Kocaeli Anadolu'nun, çıkmadı o top. Nurşah'ın smaçında ayakla çıkarmak istedi Kocaeli Fen ama olmadı. 3-0 şimdi skor. Kocaeli Anadolu üstünlüğü ve serviste yine Bestegül var. Sert servis, bu kez dışarı gitti top ve Kocaeli Fen'in ilk sayısı oldu. Ve Hilal servisi kullandı. Beril karşıladı. Şimdi hücum yeniden Kocaeli Anadolu'nun, yükseldi Zeynep ve sayıyı bıraktı.
So if you are inside and the day is right, she's a hunter, you're the fox. A gentle voice that talks to you won't talk forever. It is a night for passion, but the Morning means goodbye. Beware of what is flashing in her eyes. She's going to get ya. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants.
Şimdi set sayısı kullanacak Bestegül. Öykü karşıladı topu. Ecem. Ecem tekel çıkarmaya çalıştı ama olmadı. Ve ilk set 25-10 Kocaeli Anadolu üstünlüğüyle sona erdi. Final karşılaşmasında ikinci set başlamak üzere ve serviste Rabia var. Yüksek bir servis. Kocaeli Anadolu oyuncuları karşıladı topu Bestegül. Attığı topa herkes baktı ama son anda Nurşah rakip yer alana gönderdi. Şimdi kaptan Öykü'nün smaçı Zeynep karşıladı. Bestegül kaldırdığı top kötü bir top oldu. Hilal yetişmeye çalıştı ama olmadı.
All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another.
Şimdi servis. Bestegül kullandı. Öykü kaldırdı topu. Dokundu rakip yer alana Beyza.
All that she wants. All that she wants. How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Tuğba bir kez daha servis kullanıyor. Öykü kaptan karşıladı. Sena kaldırdı. Şimdi Serra rakip yer alana manşetle gönderdiği top.
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia.
Hilal. Bestegül kaldırdı Zeynep'in smaçı.
I want to look tan. What should my caption be?
Rabia tek başına bir şey yapamadı orada.
I want it to be clever. How about living with my bitches, hashtag live.
Bestegül yeniden kaldırdı ama Zeynep plaseyle dokundu.
I only got 10 likes in the last 5 minutes.
Öykü orada dikkatli.
Do you think I should take it down?
Ecem Rabia manşetle gönderdi.
Let me take another selfie.
Hilal karşıladı. Bestegül, Zeynep, Rabia blokta başarılı bu kez. Öykü sayıyı bıraktı. Kocaeli Fen.
12-9 yaptı durumu Kocaeli Fen. Zeynep çok sert bir servis. Öykü, Ecem. Zeynep karşıladı. Bestegül kaldırdı. Hilal geldi yine. Hilal file önünde, inanılmaz. Ecem kullanacak servisi.
Pause. Jason just liked my selfie.
Kocaeli Serra, özür diliyorum.
What a creep. Is that guy sleeping over there?
Hilal şimdi Zeynep seti bitirdi.
Yeah, the one next to the girl with no shoes on. That's so ratchet. That girl is such a fake model.
25-17 ikinci sette.
She definitely bought all her Instagram followers.
2-0 öne geçti karşılaşmada setlerde.
Who goes out on Mondays?
Kocaeli Anadolu Lisesi az sonra 3.
Okay, let's go take some shots. Oh no.
set oynanacak.
Ugh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind. I'm fine.
Evet, Kocaeli Okullar Arası Voleybol Şenliği'nde final günü, final karşılaşması.
Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me. Should I go home with him?
İlk iki set geride kaldı.
I guess I took a good selfie.
Kocaeli Anadolu Lisesi, Kocaeli Fen Lisesi önünde 2-0 üstünlüğü var setlerde ve 3. set Bestegül'ün servisiyle başladı. Şimdi Beyza smaç. Zeynep karşıladı topu. Bestegül rakip yer alanı göndermişti. Ecem kaldırdı. Rabia Buse ama rakip yer alana geçti Buse. Şimdi maç sayısı gelecek ama gelmedi. Sena hala gelebilir. Geldi. Geldi. Helin aldı o sayıyı. 25-13 skor. 25-10, 25-17 ve 25-13. Maç sonucu 3-0. Kocaeli Anadolu Lisesi, Kocaeli Fen Lisesi önünde şampiyonluğunu ilan ediyor. İkinci Kocaeli Fen Lisesi, her iki takım da çok başarılı ki final oynuyorlar. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.